Astraea Tarot'la herkese merhaba. Ben Eylül. Yine bir gül seçmeli açılımıyla sizlerle birlikteyim. Ne yapacağız bugün? İlişkimde şimdi ve gelecek açılımı olacak bu. Biraz toparlarsak bunun üstünü biraz daha düzenler toparlarım ama ne diye tam olarak ne söyleyebilirim? Onunla ilişkimin şimdisi ve geleceği gibi de toparlayabiliriz bunu. Peki o zaman ne yapalım? Siz bir odaklanın hemen. Beni izleyenler konuyu zaten biliyor. Bilmeyenler önceki videolarıma da bakabilir. Şimdi de söylüyorum. İlk hangi gül gözünüze çarptı? Onu hemen seçin. Kafanızı karıştırmayın. Eğer iki gülü aynı anda gidiyor, debeleniyor, çabala, çabalıyor ama mutlaka ve mutlaka illa bir gülü de seçemiyorum diyorsanız o zaman iki gülden de açılacak desteden de alacaklarınız vardır. Bu çok nadir olan bir durumdur ama iki desteği birden rezone olabilirsiniz. Ama ne diyelim? Aklınıza ilk geleni seçin, bırakın diğerini ve lütfen bir kişi seçerek bu açılımı dinleyin, olur mu? Çünkü bir sürü kişi dinlemeyin. Başka bir için dinlemek isterseniz başka bir açılım dinleyin. O zaman seçtiyseniz kırmızı gül mü, beyaz gül mü? Bence hangisiyle başlayalım? Beyaz gülle başlayalım. Evet, ilişkinin şimdisine, ilişkinin şimdisine başlayalım. bir, iki, üç, dört. Şimdisine. Geleceğine seçiyoruz. bir. Niyet edin. iki. Gözünüzün önüne getirin böyle yüzünü. üç. Ve bu kendi gelmek istedi. dört. Ama bunun da çok gelesi vardı. Hadi gelecek beş olsun. Peki enerji kehanet kartları olmazsa olmaz. Şimdimizi ve geleceğimizi söylesinler. Evet, söylesinler bize şimdiye. bir, iki, üç ve dört. Geleceğimize niyet ediyorum. iki, üç ve dört. Bakalım şimdi de ve gelecekte bize neler söyleyecekler. Hazırsanız hadi konuşalım ilişkimizin şimdisini ve geleceğini. Şimdisini konuşarak başlayalım. Şimdi diyorsunuz ki benim o ya benim en büyük mucizem. İyi ki dertte yaşasam iyi ki, sıkıntıda yaşasam iyi ki, ne olursa olsun iyi ki. O benim başıma gelmiş en büyük mucizem. İçimde bir şeyler başkalaştı. Yani sanki ben de değiştim. Ben de daha farklı bir insana dönüştüm. Ama e, ilişkimin şimdisinde bazen bir güç savaşları, bazen bir böyle bir ego meseleleri, benim dediğim olacak, senin dediğin olacak durumu var ama bunu benim bu aptal yüreğim, aptal kalbim, yani koşulsuz, şartsız, ne diyeyim, ya hiçbir şeysiz, karşılıksız seven, hani karşılığı olsa bile illa beni sevip sevmesi gerekmeden sevdiğim bir e, yüreğim var. Şimdimde ne var? O benim en büyük mucizem. Beni daha bir iyi, iyi bir insan yaptı.
Beni başkalaştırdı, beni başka bir noktaya götürdü. Evet, ilişkimin şimdisinde egosal problemler var. Benim dediğim mi, senin dediğin mi? Ama yüreğim bunları çözecek dedi. Peki şimdimde o bir kararsızlık durumu var. Peki bu, evet, ilişkimde şu anda yüksek ihtimalle bu egosal benim dediğim senin dediğin savaşları durumundan dolayı bir şey var. Ee, kararsızlık var ama ilişkimin şimdisinde tamamen durum şu. Kararsızlık yaşıyorum. Sonra sanki başka bir noktada ya spiritüel olarak sanki ben ona bağlıyım ya. Sanki o benim hayatımda olsa da ben onu seveceğim, isteyeceğim. O benim hayatımda olmasa da ben onu isteyeceğim. Sonra tekrar bir uzaklaşmak istiyorum. Çünkü sıkıntılar varmış gibi hissediyorum. Sonra tekrar ona dönüyorum. Yani ilişkimin şimdisinde şu var. O benim en büyük mucizem. O beni daha bir iyi bir insan yaptı. Benim yüreğim onu seviyor. Ama bazen benim dediğim, senin dediğim bir ego savaşları durumu var. Ve bu yüzden kararsızlık yaşasam da bir kararsızlık yaşıyorum. Sonra onu tekrar istiyorum. Saçmalama diyorum. Sonra tekrar bir uzaklaşıyorum. Sonra yine elinde kalp beni beklediğini görüyorum. Ve ilişkimin şimdisinde e, istediğim, sevdiğim bir insan olsa da ufak ufak kararsızlıklar, ne olacaklar var. Bu şekilde görüyorum. Hayatımda olsa da olmasa da o benim için bir mucize diyen e, beyaz gülün bir şimdiki tarafı vardı. Peki geliş, bugünü konuştuktan sonra gelecek kısmı ne söyleyecek bu beyaz gülün ilişki durumu için? Vallahi gelecekte sizin için asla ölmeyen şey neyse onun farkına varacaksınız. Kendinize asla ölmeyen şey dediğiniz zaman ne diyorsunuz? Ben sevgi diyorum. Benim için sevgi asla ölmez, bitmez. Yani insana olan sevginiz, ya tamam bir insana olan sevginiz bitebilir ama sevgi hala vardır içinizde. Başkasına karşı da olsa, kime karşı olursa olsun vardır ve var olmaya devam edecektir. Seninle diyor, senin benim hayatıma gelmen evet kaderseldi. Evet olması gereken bir şeydi. Ama bir tahmini geleceğinizde şöyle bir şey var. Ee, bir taraf daha güçlü. Yani aslında bir güç savaşı görünüyor tahmini gelecekte. Nasıl bir güç savaşından bahsediyorum? Ya bu demiştik ya şimdideki senin istediğin, benim istediğim mi? Yüksek ihtimal bir taraf bir tarafa daha baskı kurmaya çalışacak ve var olan gücünü üstünde kötü kullanmaya çalışacak. Bu kötü kullanmak illa şiddet, e, dokunarak bir sıkıntı durumundan bahsetmiyorum. Yani duygusal olarak, fiziksel olarak kötü bir şey söyler. Hani daha çok yaralamak için sözler söylenir. Gelecekte böyle şeyler olacak ama merkezinizde kalarak yani yine umut edeceksiniz. Umut ilişkinizde gelecekte olacak. Bu sıkıntılara rağmen siz asla ölmeyen şeyin belki de sevgi olduğunu fark edeceksiniz. Bu ilişkinizin sizin kadersel süreçleriniz olduğunu ve bu kadersel süreçlerinde birbirinizi kırsanız da karşılıklı belki de gücü kötüye kullansanız da Merkezde kalıp sakinleşip ya bak bir dur, ne yapıyorsun? Ya bir sakinleş deyip bunu dedikten sonra ya bak biz birbirimizin umuduyuz ya, bir sakin olalım dediğiniz günler gelecek olacak. Bu umuttan sonra bakın yin yang kartı bu bize neyi söyler biliyor musunuz? Dengeye gelmeniz gerekiyor. Bu ilişkide dengeye gelmeniz gerekiyor. Ay tanrıçası kartı. Şimdi ay varken evet güzel şeyler vardır ama kesinlik yoktur. Yani sıkıntılar olabilir, tamam mı? Ay tanrıçası güzel bir kadındır. Güzellikler de var ama sıkıntılar da var der bize. Ve siz sizin için değerli olan yolda bütün bu sıkıntılara rağmen, bütün bu olaylara rağmen, küçüklü büyüklü fark etmez. İlla böyle kan revan olaylar yaşamanıza gerek yok. Bir olay sizi üzüyorsa o olay büyüktür benim için. Dengeye geldikten sonra sizin geleceğinizde mutlu bir aile var. Bu çok önemli. Geleceğiniz bak sallantılar olacak, sıkıntılar olacak. Ya birbirinizi tabii ki kırmak, üzmek istemeseniz de hayat, dünya hali bu. Kırdığınız, üzdüğünüz noktalar da olacak. Ama son, en son enerji kehanet kartı bize mutlu bir aile, umut bakın burada bir umut kartı. Burada bir mutlu aile kartı. Daha, daha ne söyleyebilir ki bize? Yani bütün bu sıkıntılar, bütün bu sorunlar bu iki kartı gördükten sonra bunlar bir sınav ve buna değer dedirtecek bize gibi duruyor. Peki beyaz güller, sizi uğurluyorum. Lütfen beğendiyseniz abone olun. Benden bireysel açılım almak isterseniz de Astraea Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Kahvelerimizi yaparız, karşılıklı uzun uzadıya konuşuruz. Çok isterim. Peki bunları kaldırdığımıza göre gelelim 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 kırmızı güle. Kırmızı güller. Niyet edin, platoniğiniz mi artık, eşiniz mi, aşkınız mı? Ayrıldığınız mı, beklediğiniz mi, umutla dolduğunuz mu? Her kimse o kişi gözünüzün önüne getirin. Şimdinize dört kart. bir, iki. Şimdinize niyet ediyorum. Kırmızı güller. Gözünüzün önüne getirin. Böyle bir suratınızda o böyle hafif mini mini sırıtmalar oluşsun. Eğer o mini mini sırıtmalar oluşmuyorsa da göreceğiz zaten geleceğiniz. üç, dört. Zaten mini mini sırıtmalar oluşmuyorsa şimdi de ona söversiniz yüksek ihtimalle diye düşünüyorum. Buraya beş yaptım. O yüzden bunun geleceğine de beşleyelim. Evet, niye bilmiyorum. Bunun beşinci kartını alıp bu kendini çok attı. Bunu koymak istiyorum. Bunu da sonra ne olduğuna bakmak istiyorum. Çünkü böyle sanki bir alma onu, alma onu, alma onu diye böyle içimden bir ses almak istemedim. Bakalım ne söyleyecek bize. Enerji kehanet kartlarımıza gelelim. Getirin gözünüzün önüne tekrar onu. Şimdiniz. Bir, şimdinizi bize söylesin. Şimdinizi bize anlatsın. Ve geleceğinizi bize anlatsın. Tahmini geleceğinizde neler var? Bize bir söylesin.
Evet, hazırsanız şimdinizi açarak başlayalım. Şu anda şimdinizde, ilişkinizin şimdisinde neler var? İlişkinizin şimdidesinde, şimdidesinde neyse artık öyle bir yeni bir Türkçe kavramı bu. Tetiktesiniz bir şeylere karşı. Ne olacak? Ne oldu? İyi mi? Kötü mü? Durum ne? Sürekli bir te- tetiktesiniz ve ilişkiye dair sürekli bir arayıştasınız. Bir şeylerin arayışındasınız. Ve bir kötü bir şeyler de yaşanmış olsa da e, yani bir şey de var. Böyle bir tövbe ya. Bir daha yaşamak istemiyorum bugünleri. Olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın diyorsunuz. Olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın. Ben artık bir şeylere illallah ettim. Bir şeylerden tövbe ettim. Ama aydınlandım. Ayıldım. Bir şeylerin farkına vardım. Çünkü hep tetikteyim. Hep tetikteydim. Ve ilişkide bir şeyle, ilişkinin içinde veya dışında, yani bu ilişkiye var, sahip de olabilirsiniz, sahip de olmayabilirsiniz. Kolektife bir açılım, kendinize göre dinleyin. Ama şöyle söyleyebilirim ya, hep bir arayış. Eğer bu bir ilişkinin içindeyseniz, ilişkinin içinde bir aradığını bulamama, beklentilerini karşılayamama, yani seversiniz ama ya keşke biraz daha duygularını söylese, keşke biraz daha anlayışlı olsa, keşke biraz daha ne bileyim sevecen olsa, daha ya illa vardır istediğiniz şeyler. Yani aradığınız bir şeyler var, ilişkiye dair istediğiniz şeyler var. Ama ilişkide şimdinizde şöyle bir durum var. E, kendinizi şöyle hissediyorsunuz. Evet, iyiyim, mutluyum ama bahçenin içinde. Bakın bahçe, kapısında demir kapı var ve kapı kilitli. Yani siz bulunduğunuz alanda, bulunduğunuz iç, ilişki içinde kendinizi güvende hissediyorsunuz. Bu ilişkiden çıkarsanız, bu ilişkiden giderseniz ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Yani yeni olasılıkların varlığı sizi korkutuyor. Yani bir daha yapamam. Bir daha karşıma biri çıkarsa deneyemem. Evet, burayla bir sıkıntım var ama ben şu an var olduğum yerde mut, hani mutlu, huzurlu olmak istiyorum. Buradan dışarı çıkmak istemiyorum diye kendinizi aslında e, ilişkinin e, böyle içtenliklerine sıkıştırıyorsunuz. Hissiyatı bana geldi. Ya şimdi şöyle, bilmiyorum, bir sözleşme var. Nişanlı mısınız, evli misiniz? Şimdilerde yoksa evlilik nişan süreçleri konuşuluyor mu karşılıklı? Ya da biz sevgiliyiz, hep birbirimizi bırakmayacağız falan diye böyle birbirinize zamanında metiyeler düzdünüz, böyle bir söz mü? Bunu siz bileceksiniz ama her şeye rağmen bu insanla kafanızda bir yolculuğun içindesiniz. Veya fiili bir yolculuğa çıkacaksınız. Değer veriyorsunuz. Bu sizin için değerli bir insan.
Gerçekten değerli bir insan. O benim için değerli. Evet, sıkıntılar var ama ben onunla şu anda yaşanan her şeye rağmen güvende hissediyorum. Yeni bir, ya belki yeni birinin olasılığı, belki yeni bir olasılık e, beni tedirgin ediyor. Beni içimde bir yerlerde korkutuyor. Evet, onunla aydınlanıyorum. Evet, ona değer veriyorum ama bu benim bugünümde şu anda sıkıntılarımın olmadığı anlamına gelmiyor dedi. Peki, şimdilerde sıkıntı var gibi. Bakalım tahmini gelecekte neler olacak? Bize bir söylesin. Biraz böyle bir hafif bir iç bunaltıcı gibi oldu ama yani burada ilişkide biraz ya yine bakın sorguladığınız ilişkiyi sorgulayacaksınız. Ama e, tahmini gelecekte belki de büyük bir sorguya girecek ilişkiniz. Nasıl anlatayım bunu? Yani olacak mıyım ya, bu adam benim için doğru adam mı? Ya ben bu adamla olmalı mıyım? Ne oluyor bize yani? Bu, bu, bu soruları sorabilirsiniz. Ama bundan sonra e, bir cinsellik kartı var. Birbirinin yani şöyle karşılıklı, illa bu cinsellik kartını şey diye anlamamak lazım. Bedenlerin birleşmesi cinsel bir birliktelik olarak da anlamamak lazım ama işte birbirinize daha sarıldığınız, dokunduğunuz, içinizi anladığınız, içten anladığınız, birbirinize dokunduğunuz, anlaştığınız bu sorgulamalardan sonra bedensel bir yakınlık, duygusal, ruhani bir, enerjisel bir yakınlık size iyi gelecek gelecekte. Ve aslında e, bu yaşandıktan sonra da ya evet bu insan benim için sahici bir insan, bu insan benim için doğru bir insan, bu insanla benim geleceğimde, e, gelecekteki yolumda, bu ilişki yolunda bir e, şey var, ışık var ve ben bu ışığı görüyorum diyeceksiniz. Bu ilişkide ışık görünecek gelecekte bütün sıkıntılara rağmen inanın, evet gelecekte bir sorgulama olacak ama sorgulamanın arkası güzellik. Çünkü güçleneceksiniz. Hem siz güçleneceksiniz hem ilişkiniz güçlenecek. Sizin ve karşıdaki insanın bir direkt yedinci çakra baş melek Uriel kartı. Burada bize ne diyor artık spiritüel olarak siz evrende ne ya siz aslında bu açılımı bile izlemeseniz siz biliyorsunuz. Siz hissediyorsunuz da bence bir şeyleri. Size enerjisel olarak e, ya bir şeyden siz şüphe ediyorsanız bu gerçek. Siz bir rüya görüyor olabilirsiniz. Rüyada gördükleriniz çıkıyor bile olabilir. Yani e, bakın bu çağların şifacısı kartı ve yedinci çakra baş melek kartının yan yana gelmesi büyük anlamdır ve güç kartıyla birlikte geliyor. İlişkiniz güçlenecek. Siz spiritüel olarak zaten e, bu hayatınızdaki ge- ilişkinizin geleceği olarak baktığımızda bu kişiyle belki ikiz alevsiniz, belki çift dual ruhsunuz. Belki de bu kişi sizin ruh eşiniz ve şu an e, ilk şimdi de yaşadığınız sıkıntılar belki de sizin bu spiritüel yolculuğunuzda e, bu onun adımları var. Çünkü bu yolculuğun sıkıntılı aşamalarındasınız belki de. Ama yani bir şifalanacaksınız. Sizin ilişkiniz şifa bulacak. Sonuç kartları bakın burada Şuranın sonucuyla buranın sonucuna baksanıza, yoldaki ışık dedi ve burada da sevgi meleği dedi. Sevgi var dedi. Geleceğinizde sevgi var. Evet, bunlar bir süreç. Bunlar yaşanacak ama geleceğinizde sevgi var. Biraz sabır dedi kartlarımız bize. Bence güzel bir açılımdı. Kırmızı gülü seçenler, e, niyetlerinizi edin. Bu videoyu beğenin. Beğendiniz mi? Yorumlarda da benimle paylaşın. Eğer bireysel açılım almak isterseniz de Astraea Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Ama lütfen abone olun çünkü bence çok güzel bir açılımdı. Size sevgi meleği ve yoldaki ışık kartını seçtim. Bu önemli diye düşünüyorum. Evet, o zaman herkese beyaz gülü ve kırmızı gülü seçenlere bütünün hayrına olmasını diliyorum. Eğer açılımı beğendiyseniz Astraea Tarot YouTube kanalıma abone olmayı, Astraea Tarot Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi benden esirgemeyin. Hoşça kalın. Bir sonraki gelecek şimdi artık nasıl bir açılım olacaksa görüşmek üzere. Aldık, kabul ettik.